yüz dört Diş Hekimliği Fakültesinde eğitim gören otuz dokuz bin öğrenci ile beş sene içerisinde toplam seksen bin civarında diş hekimine ulaşacağız.
Türkiye'de bilimsel diş hekimliğinin yüz on dördüncü kuruluş yıl dönümü Edirne'de törenle kutlandı. Edirne Diş Hekimleri Odası yöneticileri tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Günün anlam ve önemini belirten konuşma yapan Edirne Diş Hekimleri Odası Başkanı Hasret Kolcular, diş hekimlerinin sorunlarına değinerek artan sosyal, ekonomik ve psikolojik sorunların çoğalacağı kaygısını taşıdıklarını kaydetti.
Altyapıdan yoksun, akademik kadroları bulunmayan, belli bir gerekçesi standardı olmaksızın yeni açılan diş hekimliği fakülteleri, bunun yanı sıra artan kontenjanlar, diş hekimliği eğitimindeki niteliği sorgulamamıza yol açtığı gibi en eğitimli insan gücü olmasına rağmen işsizlik oranı giderek artan meslektaşlarımızın sosyal, ekonomik ve psikolojik sorunları çoğalacağı kaygısını taşımaktayız.
Türkiye'de şu anda kırk altı bin diş hekiminin ağız ve diş sağlığı hizmeti sunduğunu aktaran Kolcular, diş fakültelerinde eğitim gören otuz dokuz bin öğrenciyle birlikte beş yıl içinde bu sayının seksen bine ulaşacağını kaydetti. Oda Başkanı Kolcular, diş hekimlerinin sorunlarına çözüm beklediğini açıkladı.
Yeni açılan fakülteler içerisinde YÖK'ün eğitime başlama kriterlerini tamamlayamayanların kapatılması sağlanmalıdır. Kontenjanlar eğitim niteliğini artıracak şekilde azaltılmalıdır. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın niteliksiz tedavi yaratan performans uygulamaları ve M H R S üzerinden planlanan tedavi süreleri olması gereken zamana yayılmalı, hasta ve hekim odaklı planlamaya geçilmelidir. Yıllarca özel sağlık kuruluşlarında çalışıp Bağkur'dan emekli olan diş hekimlerinin emekli aylıkları maalesef büyük çoğunlukla asgari ücretin altındadır. Bağkur'da ve S G K'dan emekli olan diş hekimlerinin aylıkları kamudan emekli olan meslektaşlarının emekli aylıkları seviyesine getirilmelidir. Ülkemizde yaşanan ekonomik krizde halkımızın sağlık hizmetlerine ulaşımında K D V yüzde bire indirilmelidir. Özel sağlık kuruluşlarına dışarıdan sermayenin girişine karşıyız ve karşı olmaya devam edeceğiz. Sermayenin kontrolündeki özel sağlık kuruluşlarında diş hekimlerinin işçileştirilmesine karşı olmaya devam edeceğiz.